Oy. Gel P P atalım lan. Gel. Aa, bana geldi.
<laughs>
Şu canımın dolması lazım. Hayır.
Daha kolay öyle şey yapalım diyorum.
Lan git. Git. Hayır. Hayır. Oğlum tam üstünde duruyor ya. Şöyle kenara gel.
Abi hala bekliyor ya.
Kenara gel az bir şey. Kenara gel.
Beni öldüren yerisi hala duruyor bu arada orada.
Diyorum ya, şey bekliyorlar. Hazır bekliyorlar.
Anladım ki jungle'a girilmez. Işından mı put alıp gitmem lazım oraya. Yoksa beni orada severler.
Şurasına kadar çöl merak ettim. Ben de çölün altından geçmeye çalışıyorum.
Senin yaptığın da iş mi abi ya?
Ne yapayım oğlum? İtemlerim kaldı. Hayır hayır. İtemlerim kaldı orada.
Elimde kalmış orada. Ben de o senin yaptığın gibi alttan mı geçsem?
Bence mantıklı.
Abi mantıklı ha.
Hop hop. Ayıptır bu ya.
Geliyorum.
Aa. Bak çok güzel bir yerde geldin. Şu mağaranın, yani şurada tek slot aşağı inen yerin altında genelde en Enchant Sword oluyor. Eğer varsa süper olacak. Hani girişi bu şekilde olması gerekiyor. Dur. Yavaşla. Evet var. Benim oğlum, ben buldum. Ben buldum ya.
<laughs> Aldım.
Şşş. Ayıp ediyorsun ama ha.
<laughs>
Harbiden ayıp ediyorsun. Ver lan silahımı.
Benim bak.
Hayır oğlum, ben buldum ya.
<laughs>
Oğlum oyun bilgimle buldum ben bunu. Olmaz ki ama.
E bu işin abi ya. Aman. Öldürüyorsun beni niye?
Oğlum kılıcımı aldın lan.
<laughs> Abi sen dün yaptığını hatırla.
Ne yaptım?
Al şaka yapıyorum abi gel.
Adam bak kılıcımı aldı ya.
Lan. Heh, tamam ben daha gelmem oraya. <laughs> Formam bitti. <laughs>
Kafayı yiyeceğim.
Şurayı da göstermek istiyordum aslında ama.
Bana mı?